Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Makber, eşinin ölümü üzerine söylemiş arkadaşlar. Makber isimli şiir. Eyvah ne yer kaldı, ne yer ne yar kaldı. Gönlüm dolu ahüzar kaldı. Şimdi buradaydı gitti elden. Gitti ebede gelip ezelden. Ben gittim o haksar kaldı. Bir köşede tarumar kaldı. Baki o en iyisi dilden eyvah Beyrut'ta bir mezar kaldı. Çık Fatıma, lahten kıyamet, yanımdaki halime devam et. Ket etme bu razı, söyle bir söz, ben isterim ah öyle bir söz. Eşi Fatma'nın ölümü üzerine yazmış. Kim yazmış arkadaşlar? Abdülhak Hamit Tarhan'a ait bir şiirdir. Hemen Denizli şıkkına eledik. Ölüm teması işlenmiş. Evet, gitti diyor, gitti gördüğünüz gibi. Doğru. E, Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemine aittir. Zaten Abdülhak Hamit Tarhan ikinci döneme ait. Sanat için sanat anlayışıyla yazmış. Hece ölçüsü değil, dörtlük şeklinde görünüyor olabilir arkadaşlar ama tabii ki aruz ölçüsü kullanılmıştır. Her dörtlüğe hece ölçüsü diyemeyiz. Cevabımız C şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde Tanzimat Edebiyatı ikinci dönemle ilgili bilgi yanlışı vardır? İlk dönemde yer alan sanat toplum içindir anlayışı yerine sanat sanat için anlayışı benimsenmiştir. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü ilk dönem toplum için sanat yapılıyor. İkinci dönem sanat için, yani hünerlerini göstermek için sanat yapılıyor. Edebi eserlerde sosyal konuların yerine bu dönemdeki sanatçılar bireysel konulara ağırlık vermişlerdir. Doğru. Çünkü birinci dönemde daha toplumsal, ikinci dönemde bireysel konular. Dilde sadeleşme çabaları terk edilmiş, onun yerine süslü ve ağır bir dil kullanılmıştır. Evet. Bu dönem sanatçıları arasında eski yeni edebiyat üzerine tartışmalar yaşanmıştır. Şiirde doğru arkadaşlar. Şiirde sembolizm ve parnasizmin etkisi vardır diyor arkadaşlar. Yanlış. Çünkü biz biliyoruz ki Tanzimat ikinci dönemde arkadaşlar realizm ve naturalizm akımları etkili olmuştur. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ah Nijat, Ah Nijat arkadaşlar yazarın oğlunun ölümü üzerine yazdığı bir nedir? Bir şiirdir. Peki hangi yazar? Recaizade Mahmut Ekrem'in oğlu arkadaşlar. Can isterken hasret o dile yansın, varlık beni alil alil sürüyor. Bu kaygıya yürek nasıl dayansın? Bedenciğin topraklarda çürüyor. Yansın, dayansın A dedik. Sürüyor, çürüyor B dedik. Şöyle B'leri, A'ları kendi içinde ne yaptık? Birbirine çaprazladık. Gördüğünüz gibi çapraz uyak düzeniyle oluşturulmuş. Dönemine göre dili oldukça yalın. Yalın ne demek? Sade demek. Evet, gayet anladık okuduğumuzu.
Bu ayrılık bana yaman geldi pek, ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana ya oraya beni çek, gözüm nuru, oğulcuğum, nijadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, dolayısıyla e, şöyle dili sade, halk şiiri geleneğinden yararlanılmıştır dörtlüğü görüyorsunuz. Muallim Naci'ye ait değildir, Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir cevabım. E, Tunç Uyak var mı? Yanmak, dayanmak, şuradaki sınlara redif dediğimizde yan sözcüğü dayan sözcüğün içerisinde yer aldığı için tunç uyaktır. Tunç uyak sözcük içinde sözcük demektir. Bu da doğrudur. Cevabımız arkadaşlar gördüğünüz üzere E şıkkı olur. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Diyar-ı küfrü gezdim beldeler, keşaneler gördüm. Dolaştım mülki İslam'ı bütün viraneler gördüm. Şimdi ikisi de aynı harfle bittiği için ben buna A A derim. Bulundum ben dahi Darüşşifayı Babı Ali'de, Felatunu beğenmez anda çok divaneler gördüm. C A oldu. Ziya değmez humarı keyfine meyhane-i dehrin, bu işrekte ben çok durmadım ama neler gördüm diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki Ziya, Ziya Paşa'yı kastediyor. D A diye gitti. Şimdi bu arkadaşlar bir nedir? Bir gazeldir öncelikle. Çünkü gazelin şöyle başladığını biliyoruz. Gazel A A ile başladı. Hatta bu matla beyitidir. Son beyitte şairin mahlası geçer. Şuradaki üç nokta arada beyitler var demek arkadaşlar. Bu da makta beyti, yani son beyit. Makta beytinde de şairin adı geçiyor. Şairin adına da biz mahlas diyoruz. Gazel nazım biçimiyle yazılmış. Toplumsal bir konu işlenmiş. Doğru arkadaşlar. E, Ziya Paşa'ya aittir. Doğru. Birinci beyitte altı çizili sözcüklerle tezat yapılmıştır. Şimdi bakıyoruz. Viraneler, keşaneler. Doğru. E, bunu da eliyoruz. Yarım uyağa yer verilmiştir. Şimdi keşane virane olarak ele aldığımızda arkadaşlar ler gördüm, ler gördüm, redif. Keşane virane ifadesine baktığımızda N, E, N, E'ler var. N, E iki ses benzerliğinden tam uyak olduğunu söyleyebilirim. Zaten diğerlerinde uyak yok gördüğünüz gibi. Yarım uyak değil tam uyak vardır. Cevabımız Denizli şıkkı olur.